Hepinize merhaba arkadaşlar. Video kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Bugün arkadaşlar How Like That şarkısını söyleyeceğiz ve dans edeceğiz. How Like That şarkısını ben söyleyerek dans edeceğim arkadaşlar. Ben Lisa olacağım. Tam da benziyorum zaten arkadaşlar. Ben Lisa olacağım. O zaman başlayalım. Blackpink in the area. Four on the sea, Mona Lisa, karanlıktır sonu siyakati. Okutaran şapketagu, şunu betusunu balıvatu, and she come coming, gosh I like that blue sky, it's on phobia, kesi gibi, she kapi usara, gojo, then I have to say, how you like that? Do you like that? Da, da, how you like that? Da, boom, boom, boom. How you like that? Da, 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 da. Now, look you, now look you, look you, now look you, ah, look you, now look you, how you like that? Look you now, look you, look you now, look you, look you now, look you, how you like that? Evet arkadaşlar, ben buraya kadar biliyorum. Görüşürüz yani arkadaşlar, bay bay. Ha, bir tane daha yapacağım. Hazırlıklarımı yapıp geliyorum.